Arkadaşlar bugün e, çiçeklerimi suluyorum. Part bir. Önce suyumuzu dolduruyoruz. Doldurun. Kaktüslerimi sulayacağım. Onun için ilk bunu suluyoruz arkadaşlar. Ve o kadar canlı ki. Ay. Birazcık daha dolduracağım. Evet, şimdi sıramda arkadaşlar. Oo, yarasın koçuma. Sıra bu ölüdür. Eh, hadi şimdi sıra çiçeklerde. Yeni çıkan çiçeklerim. Canım benim siz. Siz benim için çok değerlisiniz. Su yani su gitmezse şaşarım. Su gidiyor. Şimdi sıra arkadaşlar en sevdiğim bitkide. Bunun ismini bilenler lütfen yoruma yazsınlar. Şöyle iyice suluyoruz. Bunu da suluyoruz. Aa, de, açık kalmış. Şimdi suyumuzu buraya dolduruyoruz. Ve rutinimiz bu, bu kadar bitti arkadaşlar. Burada öyle bir sinek var. Bugün bu, bu kadar, ben kapatıyorum. Kapandı. Hadi bugünlük görüşürüz.